Merhaba arkadaşlar, ben Tercih Koleji'nin matematik öğretmeni Volkan Kaya. Bugün size açıortay konusunu anlatacağım. Arkadaşlar açıortayın ilk özelliği şu, daha öncesinde açıortayın ne olduğunu söyleyeyim. Adı üstünde bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışının adıdır. En büyük özelliği şu, üzerinden aldığımız herhangi bir noktadan kollara doğru attığımız diklerin uzunlukları mutlaka birbirlerine eşit olması gerekiyor. Ve ayrıca attığımız kolların eşit olduğu gibi şu koldaki parça uzunluklarında yine birbirlerine eşit olması gerekiyor. Bakın sağlı sollu iki eş üçgen oluşacaktır burada. Diğer özelliğimiz şu. Üçgende açıortayların hepsi tek bir noktada toplanıyor arkadaşlar. Bakın şu içeride bir çember çizili, onun merkezine I noktası dedim. B'den çizdiğim açıortayla C'den çizdiğim açıortayla bunların hepsi cümbür cemaat tek bir noktada toplanıyor ve bu noktanın ismi iç teğet çemberin merkezi. Yani sorularda bize iç teğet çemberin merkezi dendiği zaman açıortayların kesim noktası olduğunu anlamamız gerekiyor. Evet, ilk sorumuza başlayalım. Şimdi ABC burada bir üçgen. AD'nin kendisi burada arkadaşlar açıortay gördüğünüz üzere. Bakın kollar sağlı sollu AB ve AC uzunlukları. Sağ tarafa doğru dik atmış 8 demiş. Biz hemen sola da doğru dikimizi çekiyoruz. Onun da 8 olması gerekiyor. Bakın sağ kolun uzunluğu 7. O halde sol kolun uzunluğu da 7 olması gerekiyor. AB uzunluğunun tamamı 13 olduğu için şu parçaya 6 kaldı. Evet, şurada bakınız 6, 8, 10 üçgeni biliyoruz. Evet, ikinci soruya bakalım. Şimdi arkadaşlar burada da bakınız bir açıortay var. 45 ve 30 derece gören insanlar zaten bunları hemen dikleri atmaları gerekiyor. Bakınız açıortay bittiği noktadan sağ tarafa dik atıyorum. Sol tarafa dik atıyorum. Ve bu attığım dikler birbirine eşit olacak. Şimdi sağ tarafta 30, 60, 90 üçgeni, sol tarafta ise 45, 45, 90 üçgeni oluştu. Bizler bu özelliklerin ne olduğunu bilen insanlarız arkadaşlar. 90'ın karşısı burada 8 ise 30'un karşısı 4 olmalı. Attığım dik 4'müş demek ki. Demek ki soldaki dikin uzunluğu da 4 oldu. Şimdi soldaki 45, 45, 90 üçgenine yürüyelim. Bakınız 45, 45, 90 üçgenin özelliği neydi? KK, K kök 2'ydi. 90'ın karşısı o halde 4 kök 2'ye eşit oldu. Evet, üçüncü soruya bakalım. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz ABC üçgeni A açısında B açısında açıortayları şu noktada toplanmış. Ben o noktaya I diyeyim. Artık bu I noktası şu yukarıda vermiş olduğum özelliği hatırlayalım. İç teğet çemberin merkezi olmuş. Yani bakın A'nın açıortayı, B'nin açıortayı gelmiş. Bunlar burada toplandığına göre C'den çizeceğim şu doğru parçasında mutlaka ve mutlaka açıortay olması gerekiyor.
Evet, bakın buradan sol tarafa dik atmış. Bizler hemen sağ tarafa doğru dik atıyoruz. Ve attığımız bu dikler birbirine eşittir diyoruz. Şimdi B açıortay için konuşalım. Burada da sol tarafa doğru dik atmış. Aynı dik aslında. Şimdi aşağı doğru attığım dikinde bunun eşit olması gerekiyor. Ne demiştik? Kollar uzunlukları da birbirlerine eşit olmalı. Şimdi ben şu uzunluğun 4 olduğunu söylediği için buraya da 4 dedim. Bu arada BC'nin tamamı 10'du arkadaşlar. Şöyle diyelim. Şu parçaya x dersek şu parçanın uzunluğu da yine x olması gerekiyor. Bunun alayı 10'a eşitti. O halde buraya 10 eksi x kaldı. Bakınız C'den çıkan açıortayda dikkat edin, atılan dikler eşit olduğu gibi yine şu kolların birbirlerine eşit olması gerekiyor. Yani şu parça uzunluğu 10 eksi x ise şuranın da yine 10 eksi x olması gerekiyor. Dikkat edin ne sorduğunu arkadaşlar. Çevre ABC demiş. Burada x'lerden korkmaya gerek yok. Çünkü bakınız AB uzunluğu x artı 4. BC uzunluğu 10. Sağdaki AC kenar uzunluğu 14 eksi x. Bunların alayını toplarsak bakınız bu sıkıntı olan x'ler birbirlerini götürdü ve çevre uzunluğu 28'e eşit oldu. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar dördüncü soruda yine üçüncü soruda olduğu gibi açıortaylar bir D noktasında toplanmış. Bu D noktasının artık güzel bir ismi var. İç teğet çemberin merkezi. Yani biz burada C'den çizeceğimiz şu doğru parçasında mutlaka açıortay olduğunu söylememiz gerekiyor. Şimdi şu alttaki verileri bir yazalım. 4AB, 2BC, 3AC. 4, 2, 3 sayıları 12'de birleşiyor. O halde AB'ye 3K, BC'ye 6K, AC ise 4K diyorum. Yerlerine yazalım. 3K, 6K ve 4A. Alan ABC 39 birim kare olduğunu söylemiş. ABD üçgenin şu taralı üçgenin alanını soruyor arkadaşlar. Evet, şimdi bakınız burada açıortayların kesim noktası arkadaşlar. Şu kollara doğru attığım dikler eşitti. Buna güveniyorum. Bakınız burada istemeden de olsa 3 tane üçgen oluştu. Bu üçgenlerin alanları oranı yüksekler eşit olduğu için tabanlarla orantılı olması gerekiyor. Yani benim taramış olduğum üçgenin tabanı dikkat ederseniz 3K. O halde üçgenin alanına 3A dedim. Alttaki DBC üçgenin tabanı 6K. Alanına 6A dedim. Sağdaki ADC üçgenin tabanı 4K olduğu için buradaki üçgenin alanı da 4A dedim. Şimdi bu üçgenin alanını komple 39 vermiş arkadaşlar. A cinsinden kaç yapıyor dikkat edin. 6, 4, 3A toplamı 13A. Bu 39'a eşitmiş. Dolayısıyla A eşittir 3 oldu. ABD üçgenin alanı 3A dedik. İstenen bölgenin alanı 9 birim kareymiş.
Evet, yine benzer bir özellik arkadaşlar. 5. soruda da var. Bakınız D noktası iç teğet çemberin merkezi olduğunu söylemiş. Yani açıortayların toplanma noktası bu D noktasıymış. DE kenarı ile AB kenarı paralel, DF ile AC paralel. Evet. Şuradaki DEF üçgenin çevresini istemiş. Şimdi bu özelliği nasıl kullanabiliriz? İç teğet çemberin merkezi dediği anda aklımıza şu gelmeliydi. Açıortayların toplanma noktasıydı orası. Şimdi A'dan çektiğim bir doğru parçası açıortay olacak ama çok fazla iş yapmıyor arkadaşlar. Burada AB ile DE paralel olduğu için buna çok güveniyorum. Bakın şurası açıortay oldu. Ve bu paralellikten dolayı dikkat ederseniz şuradaki Z kuralından dolayı burasında nokta açısı olması gerekiyor. Ve burada arkadaşlar bakınız ikizkenar bir üçgen oluştu. Noktanın karşısı 3 ise buranın da 3 olması gerekiyor. Şimdi aynı özelliği C'de kullanacağım. Bakın şöyle çektiğim zaman burasının açıortay olması gerekiyor. Şu açılara harf vereyim. A dedim, A dedim. Şimdi bunlar birbirine paralel olduğu için bakın buradaki Z kuralından dolayı buranın da A olması gerekiyor. Burada da bir ikizkenar üçgen oluştu. A'nın karşısı 4 ise buranın da 4 olması gerekiyor. Evet, çevre için arkadaşlar çevre DF 3 artı 2 artı 4'ten 9'a eşit olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi iç açıortay teoremini göstereceğim. Şimdi bakınız bir üçgende sağlı sollu iki kenarın arasındaki açının açıortayı çizildiğinde ne oluyor? Başımıza neler geliyor? Şu oluyor arkadaşlar. Sol bölü sağ eşittir sol bölü sağ diyeceğiz. Yani dikkat edin. Açıortayın sağındaki ve solundaki kenarların oranları A bölü B eşit olacak. Tabanların solu ve sağı yani X bölü Y'ye eşit olması gerekiyor. Yani şöyle de deniyor. A bölü X yani soldaki kenarların oranı eşittir sağdaki kenarların oranı da diyebiliriz. Şimdi şu şekilde düşünün. Örneğin soruda bir üçgende açıortay gördük diyelim. Bunun açıortayın sağı ve solu 4 ve 5 olsun. Bu 4'ün komşu kenarına 4K dersek 5'in komşu kenarına 5K demem gerekiyor. Veya tersten düşünelim. Şöyle bir açıortay çizilsin. Taban uzunlukları 2 ve 3 olsun. 2'nin komşu kenarına 2K dersek 3'ün komşu kenarına 3K demem gerekiyor. Soruların üzerinde göreceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi bu soruda örneğin taban 6, üstteki kenar 9. Yani bunu 3 ile sadeleştirmesi yaptığımız zaman 2'ye 3'lük bir oran mevcut burada. 6 sayısı çünkü 2 çarpı 3, 9 sayısı da 3 çarpı 3 olduğu için yani şöyle düşünebiliriz. Tabana ben 2K dersem bunun komşu üst kenarının 3K olması gerekiyor. Çevre ABC'nin 25 olduğunu söylemiş ve aslında bize 2K istiyor, X uzunluğu istemiş. Şimdi bunun çevresi 5K artı 6 artı 9. Bunun 25 olduğunu söylüyor. 5K eşittir buradan 10 geldi arkadaşlar. K uzunluğumuz 2 eşitmiş. Bizden istediği X uzunluğu ise 2K olduğu için onun da 4'e eşit olması gerekiyor.
Evet, 7. soruda arkadaşlar ilk özelliğimiz şuydu bizim. Açıortaydan kollara doğru attığımız dikler eşitti. Şu an ortada henüz bir açıortay yok. Ama bu özelliğin tersi de doğrudur. Bakınız bir tane nokta almış. Sol ve sağ kenarlara dikler atmış ve bu dik uzunluklar birbirlerine eşit demiş. O halde benim buradan A noktasından bu noktaya çektiğim doğru parçası mutlaka ve mutlaka açıortay olması gerekiyor. Şimdi hal durum böyle olunca bakın taban uzunlukları 7 ve 5. O halde bu yeni özelliğimizden dolayı şu 5'in sağ komşu kenarına 5K dersem 7'nin sol komşu kenarına 7K demem gerekiyor. Ve burada dikkat edin, AB artı AC'nin 24 birim olduğunu söylemiş. Yani 7K artı 5K 12K uzunluğu 24'e eşit. O halde K eşittir 2 diyebiliriz. Bizden AB uzunluğunu yani 7K istemiş, o da K eşittir 2 olduğu için 14'e eşit olacaktır. Evet, şimdi arkadaşlar şu soru için burada açıortay teoremini bilmemiz gerekiyor. Açıortay teoremi de şu durum söz konusu burada. Bakınız burada şimdi N uzunluğu açıortayın ta kendisi. Bu uzunluğu bulmayı göreceğiz şimdi. Açıortay uzunluğunun karesi arkadaşlar eşittir. Açıortayın sağı ve solu, bunların çarpımları eksi tabandaki parçaların çarpımlarına eşit olması gerekiyor. Yani burada her iki tarafın karekökünü alırsak açıortayın kendi uzunluğu kısacası kök içinde sağı ve solu çarpı tabandaki parçaların sağı ve solu. Evet, şimdi soruya dönecek olursak bakınız burada bir açıortay var. Açıortay tabanı 2 ve 3 diye ayırmış. O halde şunu söyleyebiliriz. X uzunluğuna 3K dersek 2'nin komşu kenarına 2K'dır diyebiliriz. Burada açıortayın kendi uzunluğunu 4 kök 3 vermiş arkadaşlar. Oradaki özelliğimize göre 4 kök 3'ün eşit olması gerekiyor. Kök içinde sağ ve sol kenarların çarpımları 6K kare eksi tabandaki parçaların çarpımları. Şimdi buradaki K uzunluğunu bulmamız için arkadaşlar her iki tarafın karesini alacağım. 4 kök 3'ün karesi bildiğimiz gibi 48 eşit. Sağ tarafın karesini aldığımız zaman da kök gidiyor. 6K kare ise 6 oluyor. Eksi 6'yı sol tarafa eşitlersek 54 eşit oldu 6K kare. Buradan K kare eşittir 9 ve K eşittir 3 geldi. Bizden istediği uzunluk arkadaşlar 3K, o da 9'a eşit olacaktır. Evet, devam edelim. Arkadaşlar 9. soruda dikkat edin. Altta üstte iki tane üçgen var ve ikisinde de açıortay doğru parçaları çizilmiş. Şimdi geometride hep şu yapılır. Sayılar neredeyse ilk onunla ilgilenir. Şimdi bakınız burada açıortayın sağ ve sol kenar uzunlukları 8 ve 12. Buradaki oran 4 ile sadeleştirirsek 2 ve 3 olacaktır. Dolayısıyla bunların taban komşularına 2K ve 3K demem gerekiyor. Bunları yazdıktan sonra üstteki üçgene geçiş yapabiliriz. Bakınız burada da bir açıortay olduğu için bakın 3K'nın komşu kenarı 9, 2K'nın komşu kenarı nedir? 3'ün 3 katı olmuş. O halde 2'nin 3 katı olacaktır. X uzunluğumuz burada 6'ya eşit olması gerekiyor. Evet, 10. soruda arkadaşlar. Yine iki tane açıortay çizilmiş bakın. Bir üstte bir de alttaki üçgen olmak üzere. Şimdi ben ilk olarak şu üstteki üçgenden başlayacağım. Şu açıortayı görün sadece. Şu üstteki üçgene dikkat edin. Tabanlar 3 ve 9, yani 1'e 3'lük bir oran var. Sağın sola oranı 1'e 3. O halde bakınız şu sağ kenar uzunluğu x ise 9'un komşu kenarının 3x'e eşit olması gerekiyor. Şimdi ise büyük düşünelim arkadaşlar. Şuradaki üçgene dikkat edin. Bunun açıortayın sağ ve sol kenarları 12 ve 16. 12, 16 oranı 4 ile sadeleştirme yaparsak arkadaşlar 3K ve 4K'ya eşit olması gerekiyor. Şimdi en büyük üçgende dikkat edin. Şu açıortaya dikkat edin. Taban 3K ve 4K oldu. Yani solun sağ oranı 3'e 4'e eşit olması gerekiyor. Yani 3x bölü sol kenar bölü sağ kenar x artı 16 eşit olacaktır sol bölü sağ. Yani 3 bölü 4'e eşit olması gerekiyor. Yani içler dışlar yaparsak ne yapacak bu? 12x eşittir 3x artı 48. Buradan 9x eşittir 48. 9'a sadeleştirirsek 48 bölü 9 yani 16 bölü 3'e eşit olacaktır. Evet, 11. soruda arkadaşlar dikkat ediniz. B'nin açıortayı ve C'nin açıortayı çizilmiş. Şimdi insanların aklına hemen 3, 4, 5 üçgeni geliyor burada. Doğrudur. Doğru olmasının sebebi de şudur arkadaşlar. Bakın şu bir açıortay, şu bir açıortay olduğuna göre A'dan gelen doğru parçasında mutlaka ve mutlaka açıortay olması gerekiyor. Yani şuradaki açımız 45 derece ise diğer şu açımızın da 45'e eşit olması lazım. Şimdi sorduğu şeye dikkat edelim. CE bölü ED istemiş. Yani CE bölü ED için bakınız açıortay sonuçta 45-45 ayrıldığı için burada bir açıortay mevcut. Şu AC uzunluğu 4 verilmiş. AD uzunluğunu yazmayı başarırsak arkadaşlar şu üçgende CE bölü D oranını yazabiliriz. Evet. Şimdi büyük üçgene dikkat edin. 3, 4, 5 üçgeni olduğunu gördü herkes. Çünkü dik üçgendi bu. Şimdi şu açıortaya dikkat ederseniz sağı ve solu 4'e 5 olmuş. O halde tabanları 4K'ya 5K şeklinde ayırması gerekiyor. Ki biz oraya 3 demiştik. Yani bu durumda 9K 3'e eşit oldu. K eşittir 1 bölü 3 geldi. Şimdi şu üstteki üçgene dikkat edin arkadaşlar. Şurası açıortay. CE bölü ED sağ bölü sola eşit olacak ki biz K'nın ne olduğunu bulduk zaten.
Şu 4K uzunluğu 4 bölü 3'e eşit oldu. Yani o halde şu C uzunluğuna X, D uzunluğuna Y dersek X bölü Y sağ bölü sol eşit olacak 4 bölü 4K, yani 4 bölü 4 bölü 3'e eşit olması gerekiyor. Evet, bunu da takla attırıp çarparsak arkadaşlar 4 çarpı 3 bölü 4'ten 3'e eşit olacaktır. Evet arkadaşlar, sözel bir soruyla devam ediyoruz. ÖSYM'nin sevdiği tarzda bir soru arkadaşlar. Ne deniyorsa yapacağız burada. Şimdi öncelikle BAC açısının 90 derece olmasını istiyor. Yani bir ABC üçgeni çizeceğiz ve BAC açısı 90 derece olması gerekiyormuş. Sonra BD eşittir DC olacak şekilde BC üzerinde bir D noktası alacağız. Yani bakınız, alacağım D noktası BC'nin tam ortasında olması gerekiyor. Çünkü BD eşittir DC demiş. Yani B'ye ve C'ye eşit uzaklıkta olması gerekiyor. Şu şekilde. Ondan sonra AC üzerinde A ve C'den farklı olarak bir E noktası alacağım. Şuralarda bir yerde rastgele bir E noktası alıyorum. AD ve BE'nin kesim noktası K olacakmış. Yani demek ki AD'yi ve BE'yi çizmem istenmiş. Bunları çizdiğim takdirde kesim noktası K olması gerekiyormuş. Şimdi yukarıdaki çizimde diyor arkadaşlar ABE açısı, yani şu açıdan bahsediyor. EBC açısına eşit olacakmış. Şurada bir açıortay oluştu. AB bölü AK 4 bölü 3'e eşitmiş. Yani şu AB'ye 4K dersem AK'nın 3K'ya eşit olması gerekiyor. AB bölü BC uzunluğunu, yani şu büyük üçgendeki dik kenarın hipotenüse oranını istemiş. Evet, şimdi bu verilenlere bir bakalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak gözüme şu çarpıyor. Büyük üçgende hipotenüse ait kenar ortay çizilmiş. Bizler muhteşem üçlünün ne olduğunu bilen insanlarız. Eğer hipotenüse ait kenar ortay çiziliyorsa arkadaşlar, çizilen şu kenar ortayında mutlaka o parçalara eşit olması gerekiyordu. Yani aklımın kenarında şu bulunacak. AB uzunluğu BD ve DC eşit olması gerekiyor. İkinci olarak da şu açıortayı kullanmam gerekiyor sanki. Bakın şu açıortayda şuradaki ABD üçgene dikkat edin. Taban 3K, komşusu 4K. O halde şuraya ben 3M dersem 3M'in komşu sağ kenarın 4M olması gerekiyor. Yani şurası 4M olur o halde. Dediğim gibi arkadaşlar muhteşem üçlü var burada, dikkatli olalım. Yani şuradaki kenar ortay uzunluğu şu parçalara eşit olması gerekiyor. O halde 3K artı 3M 4M'e eşit olacak.
3M burada sağ tarafa atarsak arkadaşlar 3K burada M'e eşit oldu ki bu büyük ihtimalle kullanılacak soruda. Evet, istediği şeye bakalım arkadaşlar. AB bölü BC, yani buradaki AB uzunluğu 4K bölü BC uzunluğu tamamı 8M. Şu sadeleştirmeyi yaparsak arkadaşlar bizden K bölü 2M'i istemiş oldu. Ki biz M'in burada 3K olduğunu bulduk. Şuradan 3K eşit. O halde bu oran arkadaşlar K bölü 6K'dan 1 bölü 6'ya eşit olması gerekiyor. Evet. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Bakınız burada ABC ve EDC iki dik üçgen verilmiş. Şimdi burada arkadaşlar açıortay var ama açıortayla ilgili kullandığımız özelliklerle ilgili hiçbir şey yok. Bakın ne taban uzunlukları ne sağı solu hiçbir şey yok. Aklımıza şu gelebilir. Sağ tarafa doğru dik atmış, sol tarafa attığımız dik eşit olmalı. Fakat oradan bir çözüm geleceğini sanmıyorum. Bizden istemiş olduğu yer AEC üçgenin alanı. Yani şu taralı üçgenin alanı istiyor. Şimdi istenen bir üçgenin alanı için arkadaşlar taban çarpı yüksekliğe ihtiyacım var. Tabanı 6 kabul edersek elimizde bir yükseklik mevcut değil. Ne yapalım? Yaradana sığındık. Şöyle açı yerleştirelim. Alfa alfa dedim. Alfa beta 90 olacak şekilde bir yerleşim yapıyorum. Dikkatli olun. Şurada alfa artı beta 90. O halde bakın şurası bir dik üçgen olduğu için şu açımızın da beta açısı olması gerekiyor. Evet. Şurada gözüme bir şey çarpıyor arkadaşlar. Ters açıdan dolayı burası da beta oldu. Ve burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Şimdi ikizkenar gören insan ne yapmalı? Tabana doğru acilen dik atmalı arkadaşlar. Şu şekilde bir dik attığım zaman şu 4 denilen uzunluk 2 2 diye ayrılmış oldu. Ve burada ekstradan bir öklit kazandık. Öklit'in de ne olduğunu biliyoruz. Dikten atılan dikte geçerli arkadaşlar neydi? H kare P çarpı K'ya eşit olması gerekiyordu. Yani ben şu attığım dike H dersem taban parçalarına dikkat edin. 6, 2, 8 ve 2. Yani H kare 8 çarpı 2'ye, yani H'ın 4'e eşit olması gerekiyor. Çok yaklaştık arkadaşlar. AEC üçgenin alanı o halde. Yani biz istemeden de olsa arkadaşlar H'ı bularak AEC üçgenin yüksekliğini bulmuş olduk. Tabanı 6, yüksekliği 4 olan üçgenin alanı istiyor. O alanda 12'ye eşit olacaktır. Evet, 14. soruya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim soruya. ABC büyük üçgen bir dik üçgen. Şuradan çekmiş 5 5 ikizkenar. Şurası 45 derece. Ne bir açıortay var ne bir şey var. 45 derece açısı güzel bir açı. Onu gördüğüm zaman dikler atıyordum ama elime çok bir şey geçmeyecek. Ne yapalım? Şöyle açı yerleştirerek yürüyelim bakalım.
Allah kerimdir. Yani buraya alfa dedim, buraya da alfa dedim. Şimdi yeni bilinmeyen katmayalım arkadaşlar. Açılarla oynayalım. Şimdi şurası komple 180 derece olacak. 45 ve alfa burada olduğu için buraya 135 eksi alfa dedim. Yeni bilinmeyen katmamaya devam edelim arkadaşlar. Şimdi şu üçgen 90 dik üçgen olduğu için şu açıyla şu açının toplamı 90 derece olmalı. 135 eksi alfa ile neyi toplarsam 90 olur diye düşünmem lazım. Şimdi bir kere eksi alfanın gitmesi için buraya alfa dedim. 135'ten 45'i çıkarırsak 90 olur. Dikkat edin. Şimdi topladığım zaman şu iki açı 90 derece eşit olacaktır. Şimdi devam edelim. Çok bilinen bir özellik vardı arkadaşlar üçgenlerde. Herhangi iki iç açının toplamı üçüncü açının dış açısına eşit olması gerekiyordu. Yani alfa ile beta'yı toplarsam üçüncü açının toplamı alfa artı beta eşittir. Şimdi burada şöyle bir düşünce geldi aklıma. Şu açı 45 derece. Şurası diğer bir iç açı. 45 ile kimi toplarsam alfa olur. Bakın şu üçgenden bahsediyorum. Dış açımız alfa. 45'in gitmesi için eksi 45 ile bir şey olmalı ve alfanın gelmesi için alfa eksi 45 açısıyla arkadaşlar 45'i toplarsak 45'ler gider ve alfa eşit olur. Evet, bu da bana şöyle bir şey, güzel bir şey kazandırdı. Şurada bir açıortay yakalamış olduk. Şimdi bu açıortaydan sonra açıortay şu tabanı 3'e 5 diye ayırmış. O halde bildiğimiz özellik arkadaşlar, buraya 3K dersem şu hipotenüsün tamamı 5K olacak. 3, 4, 5 üçgeni de bilen insanlarız. Yani buradaki 4K uzunluğu 8'miş arkadaşlar. K eşittir 2. Dolayısıyla bu büyük ABC üçgeni, dikkat edin. 6, 8, 10 üçgeniymiş. Bu üçgenin alanını sormuş arkadaşlar. Dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıdır. O da 24'e eşit olacak.